Gidip gelmeyi nasip etsin arkadaşlar hepinize. Cenab-ı Allah gidip gelmeyi nasip etsin. İyi görev yapmayı nasip etsin. Helal olsun arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Allah hepinize razı olsun. Hepinize yiğit delikanlısınız. Maşallah. Subhanallah diyorum. Gidip gelmeyi nasip etsin. Cenab-ı Allah gidip gelmeyi nasip etsin. Sakarya Berberler Esnaf ve Sanatkar Odası Başkanı Haluk Hacıoğlu. Zor dönemden geçiyoruz gerçekten. 6 Şubat 2022 tarihinde cesaret eden bir depremde son derece üzüntülü olduğumuzu burada belirtmek istiyorum. Sakarya Berber Odası olarak da Abdurrahman Süpürücü kardeşim Gönül Ol Derneği'nin başkanlığı heyetin içerisinde bizim de ortak ettiği için çok teşekkür ediyorum. Buradan meslektaşlarımızla beraber Kahramanmaraş bölgesine 12 tane kardeşimizi gönderiyoruz. Bu kardeşlerimiz, yiğit kardeşlerimiz oradaki kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı, vatandaşlarımızı, kötü günlü olanlar, en azından psikoloji bozulmuş durumda olan kardeşlerimizi bir tıraşını yapıp, tıraşlarını yapıp bakımları sağlayıp onlara destek vermesi için bu kardeşlerimizi birazdan Gönül Ol Derneği'nin sorumlusu değerli kardeşim Abdurrahman Bey'in öncülüğünde onların yanında olmak şartı bu arkadaşları onlara emanet edeceğim. Onları oraya göndereceğiz. Bu kardeşlerimiz orada tıraş yapacaklar, hizmetleri verecekler. Allah nasip ederse tekrar Perşembe günü inşallah burada olacaklar diye düşünüyorum.
Gönül Ol Derneği Başkanı Abdullah Süpürücü ben. Bir haftadır bölgede hizmet ediyorduk. Aşevimiz var. İlaç dağıtım yapıyoruz. Her gün bir minibüs oyuncak getirip dağıtım yapıyoruz. Şu ana kadar 29 tır, 46 minibüs malzeme getirdik. Destek olan herkesten Allah razı olsun. Bizi vesile ettiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Rabbim vatanımızı böyle büyük afetlerden muhafaza etsin inşallah. Bölgedeki ihtiyaçlardan temizlikle ilgili sıkıntı olduğunu hissettik. Biraz da hastaydım. Hem tedavi olmak için hem de berber organizesini yapabilmek için buraya geldik. Haluk Başkanımızdan rica ettik. Gönüllü arkadaşlarımız varsa masrafları bize ait olmak şartıyla biz oraya götürüp buradaki çadırımızda kader kardeşlerimizin her türlü ihtiyaçlarında yanlarında olduğumuzu hissettirmek ve moral vermek için tıraş etmeye gidiyoruz inşallah. Gönüllü olan berber kardeşlerimin hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Rabbim vatanımızı tekrar afetlerden muhafaza etsin inşallah. Allah'a emanet olun. Sakarya'dan selamlar.
Fahri Engin Mezci, Çark Caddesi Uğur Yılmaz Erkek Kuaförü'nde çalışıyorum. Sakarya Berberler Odası'na bu arada çok selamlarımı iletiyorum bu düzenlediği için. 99 depremini yaşamadım kendim ama büyüklerim yaşadığı için hani o üzüntüyü, o psikolojiyi anlayabiliyorum ve oradaki kardeşlerime, abilerime yardım etmek amacıyla Allah rızası için bir yola baş koyduk. Allah kazası belası gidip gelmeyi nasip etsin. Herkesin yardımcısı olsun Rabbim.
Kuaför Kasım olarak Agronor'da berberlik yapıyorum. Bölgeye tıraş için gidiyoruz.
Oradaki vatandaşlara hizmet vermek için gidiyoruz. Valla duygular, hem sevincimiz var oraya bir hizmet vermek için, hem de üzüntümüz var. Üzüntümüz daha büyük ama inşallah onlara bir destek olabilirsek ne mutlu bize.